Emine, Emine. Emine al, Emine al. Emine yelek al. Emine yelek al. Emine yeni yelek al. Emine yeni yelek al. Emine yünlü yelek al. Emine yünlü yelek al. Emine tüylü yelek al. Emine tüylü yelek al. Emine yelek ütüle. Emine yelek ütüle. Ütü ile yelek ütüle. Ütü ile yelek ütüle. Ütü ile yatak ütüleme. Ütü ile yatak ütüleme. Ümit ile emin. Ümit ile emin. Ümit oyun oyna. Ümit oyun oyna. Ümit kamyon ile oyna. Ümit kamyon ile oyna.
Ümit kukla ile oyna. Ümit kukla ile oyna. Ümit kaykay ile oyna. Ümit kaykay ile oyna. Ümit koli ile oyna. Ümit koli ile oyna. Ümit Emin ile oyna. Ümit Emin ile oyna. Ümit Emin i oyuna al. Ümit Emin'i oyuna al. Emin oyun oyna. Ali Ali otla. Ali otlat. Ali at otla. Ali at otla. Ali taş otlat. Ali taş otlat. Ali inek otlat. Ali inek otlat. Ali koyun otlat. Ali koyun otlat. Ali tümüne yem at. Ali tümüne yem at. Ali tümüne ot at. Ali tümüne ot at. Ali mutlu ol. Ali mutlu ol.
Umut, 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 kokla, umut, kokla, umut, anneni kokla, umut, anneni kokla, umut, nineni kokla, umut, nineni kokla, umut, annenin elini tut, umut, annenin elini tut, umut, anneni mutlu et, umut, anneni mutlu et, anneni mutlu etmek kolay, anneni mutlu etmek kolay. Oku, umut, oku, oku, umut, oku. Annen ile mutlu ol. Annen ile mutlu ol. Evet çocuklar, sevgili veliler, okuma çalışmamız burada bitti. Bu çalışmaları defalarca okutarak çocuğunuzun birinci grup ve ikinci grup harflerini kavramasını sağlayabilirsiniz. Bu metinleri videomuzun açıklamalar kısmında paylaşacağım. Videomuzun devamındaki alıştırmaları yaparak, tekrar okuma alıştırmalarını yaparak çocuklarımızın okumasını hızlandırabilirsiniz. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.